Shopify Dropshipping yaparken ürün bulmak senin için çok zor oluyor ve hangi ürünü satacağını bilemiyor musun? O zaman bu videoyu sonuna kadar izle. Çünkü sana ben nasıl ürün buluyorum, nerelerden ürün bulabilirsin, nasıl kolay bir şekilde çok fazla ürüne erişim sağlayabilirsin, bu videoda bunları göstereceğim. Hadi çok bekletmeden videoya geçelim. Şimdi bildiğimiz gibi ürünler Çin'de üretiliyor ve dünyaya oradan gönderilmeye başlıyor. Yani aslında ilk çıkan bir ürün aslında Çin'de doğmuş oluyor. Biz aslında Çin'den ürünü bulmamız gerekiyor en başta. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi Çin'de bir ürün üretildi diyelim. Bu ürün üretildikten sonra Çin'in yerel pazar yerlerine düşüyor. Mesela Türkiye'de üretiliyorsa ilk başta Trendyol'a düşüyor gibi düşünebilirsiniz. Peki Çin'in Trendyol'u ne derseniz de 1688 diye bir web site var. Burası Çin'in yerel pazar yeri. Yurt dışına herhangi bir gönderim yapmıyorlar. Lokal içeride bir gönderim yapılıyor. Biz buradan ürünleri aratarak 1688'den karşımıza çıkıyor. Buradan bir hesap oluşturabilirsiniz ve algoritmanızı kendi dropshipping ürünlerine benzer işlevsel ürünleri aratarak burada ürün araştırabilirsiniz. Çok satmış ürünleri buradan görebilirsiniz. Yani Çin'de satan ürünleri görebilirsiniz. Bu şekilde yeni çıkmış ürünleri buradan yakalayabilirsiniz. Yani zibilyon tane ürün var içeride çünkü Çin'de çok fazla ürün üretiliyor. Çok kalabalık bir ülke ve sürekli yeni şeyler çıkacaktır. Siz de buradan yeni şeyleri buradan yakalayabilirsiniz. Daha sonra ürünler Amerika'ya gidiyor. Yani Çin'de üretilen bir ürün ilk başta Amerika'da popüler oluyor genellikle. O yüzden siz ürün araştırması yaparken herhangi bir yerden Amerika lokasyonunu seçerek ürün araştırabilirsiniz. Döngüyü kısaca şöyle anlatayım işin ortasından. Çin'de üretildi ürün. Çin'den ürünü araştırmaya başladık. Daha sonra ürün Amerika'ya dönüyor. Herhangi bir ürün popüler oluyor. Daha sonra İngiltere, Avrupa, daha sonra Türkiye, Orta Asya vesaire gidiyor. Bu şekilde bir döngü içerisinde ürünler patlıyor ve popüler olmaya başlıyor. Şimdi biz ürün araştırması yaparken birinci Çin'den ürün araştırması için 1688'i önerdik ve burayı kesinlikle tavsiye ederim. Oradan ürünler araştırabilirsiniz. İkinci olarak da Pinterest'ten ürün araştırabilirsiniz. Orada da güzel işlevsel ürünler çıkabiliyor. Pinterest'te başına işlevsel yazıp kategoriler aratabilirsiniz veya aklınızda bir niş vardır. Onu aratabilirsiniz. Orada böyle ilginç ürünler bulabilirsiniz. Veya kendiniz farklı farklı kelimeler türetebilirsiniz. Orada ürün araştırması yapmak için kendinize anahtar kelimeler bulabilirsiniz vesaire. Pinterest'ten de bu şekilde ürünler bulabilirsiniz. Bir diğeri de zaten en popüler olan Instagram ve TikTok. Instagram ve TikTok'u nasıl kullanmalıyız? Ürün araştırma yaparken çok net bir şey yok. Yani ürün araştırma yazılımı diye bir şey yok. Ürünler zaten üretiliyor ve üretildikten sonra belli başlı insanlar tarafından reklama çıkılıyor ve satışa sunuluyor. Biz de bu satışa sunulan ürünleri yani atıyorum Türkiye'ye satacaksınız. Başka ülkelerde popüler olmuşken yakalamamız gerekiyor. Yani ürün araştırması öyle yapılıyor ki biz başka yerde popüler olan şeyi Türkiye'ye getirebilelim. Başka birinin sattığı ürünleri araştırarak yapabilirsiniz. Bunda mesela şöyle oluyor. Instagram'da bir sürü sayfalar çıkıyor. Ürün araştırması, Amazon Finds veya yeni ürünleri deniyorlar. Mesela Belli bir başlı kategoride, mesela evcil hayvan kategorisinde sürekli yeni ürünleri tanıtan, gösteren, bir etkileşim alan bir sayfa var. Mesela bunları takip edebilirsiniz. Orada sürekli yeni ürünler paylaşılıyor ve Instagram algoritmanızı, keşfetinizi aslında bu şekilde eğitmeniz gerekiyor. Sürekli onları birbirinize, arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Beğenip, kaydedip, bir özel grup oluşturup arkadaşlarınızla veya kendinizle oraya atarsanız sürekli önünüze öyle şeyler çıkacaktır. Saçma sapan şeyler keşfette izlemektense bu işi yapıyorsanız Instagram'ınızı bu şekilde eğitmek sizin için daha yararlı ve faydalı olacaktır. O zaman zaten Instagram'a girdiğiniz anda artık maç izlerken, dışarıda otururken vesaire evde kaydırırken karşınıza yeni ürünler çıkabiliyor. Siz de aa bu ürün güzelmiş, aa zaten benim ilgimi çekti diyerek kaydedip beğenip vesaire buradan ürünler bulup araştırıp test edebiliyorsunuz. TikTok da aynı şekilde. Hashtagler yazarak TikTok'un arama yerine işte en popüleri TikTok made me buy it vesaire, mesela Amazon Finds vesaire bu şeylere buralardan ürünler araştırabilirsiniz. Yani algoritmanızı, sosyal medya algoritmanızı bu şekilde eğitirseniz siz yararlı bir şekilde sosyal medyayı kullanıyor olacaksınız ve size de belki bir ürün bulacaksınız ve oradan size güzel paralar kazandıracak. Belki de milyon TL cirolar, milyon TL karlar yapmanıza sebep olacaktır. Yani ürün araştırması aslında çok kompakt, geniş bir şey, perspektif. Bu şekilde her kanalda olmanız gerekiyor ki oradan kaçsa bir yerden ürün bulun, ürün sizin karşınıza çıksın. Şimdi bir diğer taktik de arkadaşlar Pipiads. Pipiads'de de şöyle sizin reklamlarını, yani satan ürünlerin reklamlarını panelden filtreleyerek bulabiliyorsunuz. Yani aslında bir kısa yol gibi ürün bulma konusunda. Çünkü aktif reklam olan insanları bulursanız demek ki o ürün satıyor demektir. Çok fazla aktif reklamı varsa ve başka ülkelerde satıyorsa, ne bileyim Amerika'da satıyordur, Avrupa'da, İngiltere'de, İspanya'da vesaire satıyordur. Siz de Türkiye'ye satmak için bu ürünü buradan bulabilirsiniz. Aktif reklamları önünüze çıkartıyor. Bunu nasıl kullanıyorsunuz? TikTok reklamları var, Meta reklamları var veya herhangi bir kategorilerde seçebiliyorsunuz. Mesela Amerika'yı seçersiniz. Amerika'daki reklamlar, İngiltere'deki reklamlar. Kazanan ürünleri, en iyi ürünleri buradan filtreleyerek onların özelliklerine bakarak, yani reklamın hacmine bakarak, reklamın verildiği sayfaya giderek hangi sayfa bunu vermiş diyerek bunu buradan bakabilirsiniz ve filtreleyebilirsiniz. Burada karşınıza ürünler çıkacaktır. Yani dropshipping mantığıyla ürünlere baktığınız için zaten belli bir süre sonra hangi reklam, hangi başlık vesaire, hangi logo dropshipping'e uygun bir logo, onu anlayacağınız için aa direkt bu dropshipping yapıyor, bu ürüne bakabilirim diyeceksiniz. Buradan da ürünlere bakabilirsiniz ve burası çok yararlı oluyor gerçekten. Çünkü hem kreatifleri buradan bakabilirsiniz, yani kreatifleri buradan kesip biçerek alabilirsiniz. Yani aslında her şeyi kompakt bir şekilde burada bulabiliyorsunuz. Ürün bulma konusunda çok yararlı. Ben de bu videoda aşağıya bir link bırakacağım. O linkte kayıt olursanız ULAŞ20 koduyla %20 indirimle kayıt olabilirsiniz. Eğer böyle bir isteğiniz varsa %20 indirimini sakın kaçırmayın. Aşağıdaki linkten dediğim gibi kayıt olup bu indirimi alabilirsiniz. Ben bunu zaten kullanıyorum ürün araştırmasında. Yani dediğim gibi her yere kullanıyorum.
Ama Pipiads de beni daha aslında kestirme bir yola sokuyor ürün araştırma konusunda. Çünkü benim bütün işte TikTok dedim, Instagram dedim. Oradaki ürünlerin, oradaki videoları ben kendime göre filtreleyip ne tarz videolar dropshipping'de yapılıyor veya like oranları, popüler ürünlerin like oranları yüksek olduğu için buradan filtreleme yaparak ben popüler ürünleri buradan bulabiliyorum. Çok yararlı bir şey oluyor. Siz de deneyebilirsiniz dediğim gibi. Yani bu süreci hızlı bir şekilde hızlandırarak ürün bulabilirsiniz. Bir diğer mantıkta insanlar bunu çok yapıyor. Ben aslında çok kullanmıyorum ama ya işi yapan bir mantık. Yani mantığı çok doğru. Meta'nın Ad Library diye bir kütüphanesi var. Meta reklam kütüphanesi. Başlık yazdığında mesela buy one, buy one get one free mesela. Çünkü bunlar teklifler genellikle dropshippingçilerin teklifi olduğu için mesela %50 off gibi şeyleri yazarsanız burada dropshipping yapan markaları bulabilirsiniz. Çünkü genellikle böyle teklifler dropshipping yapan insanların kullandığı teklifler olduğu için siz buradaki reklam kütüphanesinde aktif reklamlara bakarak ürünleri bulabiliyor olacaksınız. Bu sayede de gerçekten aktif bir reklamı varsa herhangi bir ürünün zaten karşınıza çıkacaktır. Burada da işte vakit geçirerek, aşağıya bakarak, ürünlere bakarak, kreatiflere bakarak. Tabii her buy one get one free diyen markada dropshipping veya bizim satabileceğimiz tarzda bir ürün yapmıyor olabilir. İşte bunda zaten dediğim gibi bir süre sonra alışa alışa hangi ürün, hangi ürün açıklaması, yani reklam açıklaması, reklam teksti dropshipping'e uygun, zaten bunu görüyor olacaksınız. Zaten siz de hepimiz aynı tarzda olduğu için dropshipping yapanların o primary text dediğimiz yeri zaten anlıyor olacaksınız. Hatta logoları bile dropshipping logolarına benziyor. Çok böyle köklü büyük markalar vesaire, onların logoları daha farklı oluyor. Bu şekilde siz de ürünler bulabilirsiniz. Dediğim gibi birkaç tane kanal saydım size. İşte Ad Library, Pipiads yazılım. Ondan sonra Instagram, TikTok, 1688 Çin için. Buraları kullanarak Pinterest'te var. 5-6 tane size kanal saydım. Buraları kullanarak bütün alanlardan ürün taraması yapabilirsiniz. Yani oradan kaçarsa oraya gelir, oradan kaçarsa oraya gelir. Bir şekilde sizin karşınıza ürün çıkacaktır. Yani siz muhtemelen çok fazla ürün göreceksiniz ve bunların birçoğu da winner olabilir. Yani ama ürünü görmek var ve o ürünü anlamak var. Bu ürün satar demek var. Yani o mantıkla o kas da bir süre sonra gelişiyor. Bende de daha yeni yeni gelişiyor. Abi ben bir ürün görüyorum. Ha falan diyorum, böyle çok basit bir ürün gibi geliyor. Ondan sonra aradan bir ay geçiyor. Onu zaten başkası yapmış oluyor ve gerçekten de satıyor. Yani winner bir ürünmüş. Benim o kaydettiklerim de aşağıda duruyor. Yani ürünü görmek var, görmek var. O yüzden bu kasları geliştirerek de bu şekilde ilerlemek bizim için, hepimiz için daha iyi olacaktır. Bu videoda böyleydi. Ben nasıl yapıyorum? Bunu göstermiş oldum. Ben böyle araştırıyorum ve buluyorum ürünleri. Bu şekilde siz de artık zaten bu bir şey değil benim için, bir düzenli olarak zaten Instagram'da, TikTok'ta veya işte bilgisayarda tam çalışırken ekstradan bir sekme açıp ara sıra ona bakıyorum böyle. Yani ben şu saat bir saat ürün araştıracağım değil. Sürekli zaten aktif bir şekilde ürün araştırıyor oluyorsunuz bu işin içinde, zaten siz de biliyorsunuzdur.
Böyle bir süreç bu. Çin'den başlıyor dediğim gibi Amerika, Avrupa, Türkiye, Orta Asya gibi devam edip gidiyor. Bu şekilde ürünleri araştırıp siz de ürünler bulabiliyor olacaksınız tarama yöntemiyle, tarama mantığıyla her kanalda olarak, her kanalda aktif bir şekilde devam ederek siz de ürünler buluyor olabilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur ve beğenmişsinizdir. Lütfen aklınıza takılan soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.